Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. 2 tane dakika 3 FF, 2 tane oyun bozulmasından sonra sonunda girebildim. 1,5 ay olmuş Darius'u vadiye sokmamışız. Bayağı olmuş. Ben yeni attık zannediyordum arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçtiyse gününüzü kötü geçirsen olaya Darius'un baltası saplansın diyorum. Kendi build'imi yapacağım bu arada. En sonuncusunu üçlü kuvvet hala iyi mi diye atmıştım. İyiydi, sıkıntı yoktu arkadaşlar. Normalde ben size bir tane göstermiştim hatırlarsınız. Hız kesen ve cam biçenli çok eskiden. Çok iyi damage atıyordu. Hatta yine yapsak yine hayvan gibi damage atar. Ama şu anda benim favorim Jak'Sho'lusu. Jak'Sho artı cam biçen. İşte geri kalanı off tank itemlerle muazzam oluyor. Hadi bakalım başlayalım. Yorumlara baktım. Birçok kardeşim işte iftardan önce izleyecek bir şey arıyordum falan filan demiş. Elimden geldiğince arkadaşlar açlığınızı, susuzluğunuzu size hissettireceğim. Hissettirmeyeceğim, özür dilerim. Hiçbir şekilde kebaplardan, İskenderlerden bahset. <laughs> İnsan beyninde öyle bir şey vardır bu arada. Bir şey düşünme dediğin zaman onu düşünürsün. Bilirsiniz onu. İlla ki denk gelmiştir. Fil düşünme dediğimde fil düşünürsün. Adana düşünme dediğimde. <laughs> Tamam, yemek muhabbeti yok. Yemek muhabbeti yok. Yine yorumlarda gördüm. Bir tane kadın izleyicim demiş ki sen zamanında cinsiyetçi bir şaka yapmıştın. Bütün videolarını izliyorum ama sana bilerek abone olmuyorum. Çünkü o cinsiyetçi şakanı unutamıyorum demiş. Woman. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece biz bizeyiz yani. Kadınlar abone bile olmuyorlar. O yüzden diyorum ben size abone olun, abone olun, abone olun diyor. Şöyle bir tane bundan şöyle bir saplayıverelim hemen. Tamam, temizinden. Acaba Pantheon buraya mı yürüyor? Acaba Pantheon buraya mı yürüyor? Kata'nın flash'ını aldılar. Görmedim, sonrasına bakmadım. Aşağı mı yürüdü? Aşağı yürümüş, tamam, görünüyor görünüyor. Shen bu arada Darius'a güzel damage'ler atar arkadaşlar. Eğer yakından girişirsek vurur vurur. W'ye çok fazla vurutturmaz kendine. Sonra E ile çıkar gider, haberiniz olsun. Biz sanırım gank yiyeceğiz birazdan. Ne oldu lan, senin red'i mi çalmış? Ah be. Bir tane minnak bir tane dokundurayım sana. Hop. Öyle kaç git kardeşim sen sonra, tamam. 5 yük yapmadan biliyorsunuz arkadaşlar Darius'umuz. Kanka Diana'nın jungle'ına girecek kadar ne yaşadın sen bu hayatta ya Evelynn'le? Ya aldıysa redini almıştır yani, ne yapayım? Allah Allah. Arkadan dolanmış gitmişler. Şöyle bir iki tane patlatı verelim. Aldıysa almıştır yani arkadaşlar. Bu kadar şey yapmaya gerek yok ki. Tamam. Şimdi de bize alabilir bir şeyler verebilir ya da. O yüzden ne yapıyoruz? Koyuyoruz burada bir tane base. Gidiyoruz geliyoruz. Aslında bekleyebilirim ya. Base'lik bir durum yok da mana değerim birazcık sıkıntı arkadaşlar. Bilerek bu maç zor olacağından dolayı zafer girdim. Yanlış hatırlamıyorsam aynen zafer girdim. Çünkü late'de böyle bir R atıp bir can alalım, bir R atalım, bir can alalım durumumuz olabilir. Bu maç lose bu arada. Yani nasıl lose? Bazı maçlar epic ekranında kaybedilir arkadaşlar. Bireysel hero'lardan oluşuyor bizim karakterlerimiz. Eğer ki bunlar hata yapmazsa şöyle düşünün. Evelynn hiçbir işe yaramayacak. Kata'ya pozisyon yaratamazsak girdiği gibi CC'ye tutacaklar. Ben önde tanklamak istesem Shen tutsa, Diana atlasa, bu CC uygulasa, bu CC uygulasa beni zaten instant eritirler. Benim karakter ne kadar tank olursan dol zaten fark etmez, her türlü ölürsün. Ona dayanacak karakter yok. O yüzden arkadaşlar oyun loss kokuyor. Early'yi kazanamazsak ki early'yi de kazanamamışız gibi duruyor. Bakalım neler olacak. Ben şuraya bir tane Bir ward daha atmak istiyorum bu arada. Kanka. Yat bakayım kanka orada. Bak bu minyon blok normal bir şey değil işte. Ben çıkmıştım. Bu minyon blok normal bir şey değil işte. Rito bunu düzeltemiyorsun. Bak bunu düzeltemiyorsun kanka. Vallahi bunu düzeltemiyorsun. Çıkmıştık arkadaşlar. Düzgün bir şekilde flash koyduk. Ot attık. Çıkıyorduk ama neyse. Neyse dedik geçtik. Da 4-0 Diana. 4-0 Diana. Oy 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 oy. Neler dönüyor aşağıda? Lan mal farma bak, cana bak, gelsene ne? Allah için bota gelme, biz iyiyiz, topa falan çık. T'ye bana gel. Neyse yazmayayım. Morali bozulmasın. Ya çocuk şey arkadaşlar. Sıkıntılı bir çocuk belli, bir de milleti suçluyor falan. Kule niye vurmadı? Abicim bak Rito ne oluyor oğlum bu maç? Aa, olur öyle diyelim, devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimiz flash attı öldü. Değil mi? Ben burada bunu yakalarsam burada böyle takılacak bir farm. Ben 6 olacağım. Çil çil takılacağız. Diana bu site'dadır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve 4-0 geleceği için Shen tuttuğu gibi Diana bizi düdükler. Farm yapmaya gel bakayım bir. Açılamaz buraya kadar. Açılttırmam arkadaşlar. Açılttırmam ne demekse açıldığı anda aklını alırız. Darius bu. Bu Darius hiçbir şeye benzemez. Şu anda Diana buraya gelecek ve beni öldürecek korkum var. Tamam. Bu aç gözlülüğü yapmam gerekiyordu. Pırıltı alacağım. Kanka tamam. Ha tamam. Diana burada değil. Okey. Sıkıntı yok abi. Uf, zor oyun zor. İmkansız oyun hatta neredeyse. Bizim bot lane'imiz biraz kasarsa ben tank olacağım ya arkadaşlar. Sadece şu itemimizi bekliyoruz. Şunu bir alalım. Bir hayvani damage'lerimiz otursun. Normalde söylemiştim ben size. İlk başta Jak'Sho'ya gidebilirsiniz. Darius oyun genelde normal böyle üçlülü vesaireli çıkan Darius'lar, o tarz build'ler yapan Darius'lar ilk başta karşısına göre işte Merkür'ün adımları, çelik kaplamalı çizme, sonra bir defansif bir item çevirinin sol tarafı falan alır. Hep diyorum ya, karakter götünden damage çıkartan bir karakter. Her tarafından damage atıyor yani. Sağından, solundan, yani her şeyi damage abi. Şu E skill'i damage değilmiş gibi duruyor ya, bu bile damage. Zırh delme kazandırıyor. Her tarafı damage olduğu için temizinden bir push lazım bize şu anda. Oğlum bezdirdiler lan bizim çocukları. Aa, Shen'in botta ne işi var? Kanka Shen dediğin karakter bota falan gidebilen bir karakter. Sen şunu alsana. Shen gelebiliyor bota kanka. R'si falan var. Hani R atabiliyor. R'yi geç mi attım biraz? Bir de terse mi attım biraz? Ha? Bekleme oğlum, korkacak bir şey yok. Vur. Vur. Ne olur bıçağı al yerden. Ne olur bıçağı.
Şu anda ultim olmadığı için arkadaşlar sakin bir şekilde bu gerilerde oynayacağız. Bekleyeceğiz. Dövelim bunu 1v1'de, ultiye gerek bile yok. Kanamayı verdikten sonra üstüne içinden geçeriz. Ki zaten geçiyoruz da. Ama Diana çıkar, bir şey olur. Pantheon ultiyle gelecek birazdan. Onlar da olacak. Bizi bayağı bir dövecekler burada. Yoracaklar yani.
Bu sözde zorbalar zayıf. Ama ben değilim.
Bu sözde zorbalar zayıf. Ama ben değilim. Arkadaşlar bakın büyüyü de deny'latıyorum. Vermiyorum yani. Büyük minyon da alama. Aynen öyle. Elimden geldiğince farm yaptırmıyorum ona. Bizim takım aşağıda yiyor. Ben ne kadar kazanırsam kazanayım. Yapacak bir şey yok yani. Bu şekilde. Bu oyun böyle bir oyun yani. Bireysel yetenekleriniz sizi ne kadar böyle öne çıkartırsa çıkartsın. Yani bu oyun... Allah. Dur lan bir CC'den çıkayım. Takım oyunu gibi görünen bir oyun olduğu için aslında takımın birbirini şey yaptığı bir oyun ama yapacak bir şey yok. Bizimkilerin ya herkesin şey gibi oynaması lazım. İnsan gibi oynaması lazım. Animal gibi oynamamaları lazım. Animal yani. Şu çocuk var ya, tam bir animal. Yakalarsam öperim bu sefer. Farm yapmıyorsun sen. Tamam. Böyle çıkıp gider arkadaşlar ya. Girişemez bana. Kankam ben base atacağım ya. Buradan bir cacık olmaz. Aa ne yapıyor? Minyon tutuyor. Neden minyon tutuyorsun kanka? Benim jungle'ım burada. Ben zorladım. Ben zorladım da. Diana kardeşimiz bir anda bir K vurduğu için arkadaşlar. W vursam 5 kanama ona döneceğim. Diğerini de alırdım yani de işte flash da kaçtı vesaire vesaire. Aa. Şurayı bir aldık. Shen mid'e gitmiş abi. Tamam mid açacaklar. Yapacak bir şey yok. Biz hemen buradan plaka alacağız. Aşağıya gitsek de bir şey yapamayız zaten şu anda. Ben buradan bir kule alana kadar çocuklar oradan 2 kule artı inhibitör verdiler ama o dakika 13'te inhibitör açarlarsa bizim işimize gelir. Haydi gidelim şimdi. Ne oluyorsa olsun kardeşim. Geliyorum. Koş bakayım. Bak ben bu sahneyi gördüm bir yerde. Bu Evelynn geçen gelen Evelynn olabilir. Hayvan gibi yöne feedlemişti. Vallahi olabilir bak. Şöyle bir blue'larını bir dızladık mı? Şu halimizde bile adamlara zarar verebiliyoruz bir şekilde. Bizimkilerin hiç yapamadığı bir şey. Devam edelim abi. Ne var ne yoksa bulduğumuzu bir alalım. Çok değişik bir takım geldi ya. Ha Evelynn geldi. Oo, oh oh oh. Kanka ben başkalarına benzemem. Aşağı izlerken bir anda Q ile girdi. Bir de inandı keseceğine, bir kaldık. Hemen kaçtık arkadaşlar. Hemen kaçtık. Oğlum bunlar nasıl bir takım oldular bir anda? Herkes kulelere giriyor falan. Aa nasıl beceriyorsunuz lan bunu? Bizim takım kendi başlarına bir şey yapamıyorlar. Takım olmayı bırak. Dur bakayım. Hemen bir devam edelim. Sal bakayım burayı.
Tamam. Bunda shutdown yok ki. Ghost vermeye hiç gerek yok arkadaşlar şu anda. Ghost'u fight esnasında kullanırız. Belki bir şeyler yapabiliriz. Ya şurada ölmezseniz bir kule daha alacağım. Hadi be oğlum, midde ölmeyin yeter ya. Kanka ama lane'leri itmemiz lazım. Ya lane'leri itmemiz lazım ki adamlar diğer taraflara da itmesin. Niye ölüyorsunuz abi orada? Vallahi çok garipler ya. Neyse dur da bakalım arkadaşlar. Oyun o kadar böyle saçma sapan bir şekilde yarıldı ki. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı gibi bir şey. Geliyorum. Lan nasıl kaçıyorlar? Lan. Gel lan buraya. Allah be. Şimdi gidecek mi bir de bu? Çocuklar var ya, yani maymun ettiler. Ghost'u bastım, buradan buraya kadar kovaladım adamları. Şaka gibi ya. Vallahi yetişemedik, iyi mi? Götü büyük karakter oynamak da böyle bir şey. Hemen burada bir base'i koydum. Tutamadık. Dur aslında şuraya alalım. Ejder mejder alamayız kardeşim. Sal, adam 14-2 oynuyor ya. Arkadaşlar bir tane Sterak alacağım. Bir tane Gargoyle alacağım. Önde durmamız gerekecek ya. Sterak'ın kalkan artı Gargoyle'ın kalkanıyla belki dayanabilirsem tercihlerimiz bunlar olacak. Bir şeyler yapacak. Damage'imiz zaten iyi. Ondan yana sıkıntı yok. Bu saatten sonra farm falan bitti artık. Bu maç harala gürele dövüşülecek arkadaşlar. Ne olacaksa olacak. Kanka gir. Buna gir. Tamam, sıkıntı yok. Biz de bak takım olduk oğlum, dakika 18 ya. Vallahi ne yapıyorsunuz ya? <laughs> League of Legends. Pyke yine minyon çekiyor. Bizim Pyke. Kanka. Tamam süper. Flash'ını aldık hemen. Öyle bir bak diyorum ki bu ne yürek yani, böyle bir yürek yeme şekli yok. Yapamazsın yani öyle bir şey. Aa, Shen girdi. Kanka şunu bir keselim mi, ADC bir giremesin. Kaç bu tarafa, kaç bu tarafa. Tamam şu bir. Oha! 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 Çok zor oyun. Yine de elimizden geleni yapalım biz. Biz yine de elimizden geleni yapalım. Evelynn çok kötü arkadaşlar. Jungle'ımız acayip kötü. Ya birazcık böyle bir hani eli kolu tutsa zaten yaparız bir şeyler de. Eğer buna R'yi vurabilseydim belki orası bir şeyler olabilirdi ya. Bilmiyorum, CC'yi çok yedik de. Of. Of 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 of, geliyorum. Kanka gir. Kanka bir dakika ben bir devam edeyim. Şu paramızı bir cukkalayalım. Gel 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 gel. Kanka kaçışın yok ya.
Sen niye böyle zorluyorsun ki? Ben zaten adamı keseceğim ya Pyke. Ben zaten adamı keseceğim. Adamın R'sini bekliyorum E açayım diye. Yani bu kadar basit. E'yi bekletiyorum, bu bunu <laughs> Allah seni bildiği gibi yapsın ya. <laughs> Sabır diyor bir de sanki suçlu benmişim gibi, Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Çok değişikler ya. Ama eğleniyorum arkadaşlar. Vallahi eğleniyorum bak. Bir kardeşim demiş ki geçenlerde ben şey anlatmıştım. Bu oyunda nasıl sakin kalıyorum falan. Sonra da demiştim ki ne bileyim sallamıyorum demiştim. Biri de demiş ki ya adam zaten bu hani kastığı bir hesap değil. İşte contentini create diyor bunun yani artık işte içerik üretiyor yani. Tabii ki de sakin kalacak bu adam. Bunu niye stres yapsın ki demiş. Ya şu mantaliteye geldiğimiz zaman mesela yabancılarda böyle bir şey var. Adamlar ben şu anda şu kaybettiğiniz maçta siz şurada olsanız bak KDM pozitif. Farm yapmışım. 1v1'de kesemeyeceğim delikanlı yok. Belki şu Diana birazcık zorluk çıkartabilir ama zannetmiyorum. Onu da keseriz. Ben bu haldeyken bizim takım patır kütür yiyor. Bak şey götümüzü açtılar burada, tamam mı? Ayırdılar böyle <laughs> vuruyorlar. Neden sakinim? Neden gülüyorum? Yabancılarda şöyle bir şey var. Böyle bir şey mi yaşadı? Stres mi olmaya başladı? Kapatıyor abi, geçiyor PlayStation oynamaya başlıyor. Şimdi adam... Bunlar satmaya çok müsait bu arada. Biz bu maçı kazanırmışız bile be. De işte açtılar diyorum ya. Sağımızı solumuzu açtılar arkadaşlar. Bizde o olmadığı için ülkece o birazcık sıkıntı. Kankam ne yaptınız ya? Tamam ona ne yapayım kanka, ben üçünü kesmişim burada. Ona da ne yapayım, sen tut onu da ya. Ona da ne yapayım ben kanka? Ona yapabileceğim bir şey yok yani. Bizde o imkan yok. Biz genel olarak stresli olduğumuz için sıkıntı yaşıyoruz. Ben de mesela hani bu oyuna haddinden fazla değer vermiyorum. Hadi hasar tablosuna bakalım, orada konuşalım. <laughs> Gördüğünüz üzere arkadaşlar birazcık takımlar arası birazcık bir dengesizlik olmuş. Dediğim gibi keyfinizi bozmayacaksınız. Özellikle bak özellikle söylüyorum, Ramazan'dayız. Bu videoyu belki bir sene sonra izliyorsun. Belki 6 ay sonra denk gelmiştir. Bilmiyorum ama günlük izleyen kardeşlerim için söyleyeceğim. League of Legends. Bak ben oruçluyken sinirli bir adam oluyorum. Yani herkes gibi acıkıyorsun çünkü sinirlenebiliyorsun yani. Tabii ki hani Allah için tutuyorsun, sakin olmalısın falan taraflarını geç. Acıkıyorsun abicim. Bu oyun seni stres yapan bir oyun. O yüzden haddinden fazla değer vermeyeceksiniz. Hayatta her şeyde bu böyledir. Kadınlara da aynı şekilde. Dur pardon, özür dilerim. İlişkide de bu aynı şekilde böyledir. Oyunda da bu böyledir. Allah'ım bu cinsiyetçiliğim ne olacak benim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Oyun için kendinizi yormuyorsunuz. İftara kadar sakin bir şekilde takılıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun sizi sarmıyorsa kapatıyorsunuz. Başka oyuna geçiyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.